Of of! Saatlerdir arıyorum. Mirza'nın telefonunu açtığı yok. Fırat, anneciğim sen dün abinle konuştun değil mi? Hey, kime diyorum ben ha?
Pardon anne. Gül'le yazışıyordum.
Ne? Gülle mi? Gülle.
Ankara'ya indik diye haber vereyim dedim.
Bana bak Fırat, kız burada yok diye. Öyle arkadaşlarına takılmak, cozutmak, kendini kaybetmek yok. Külahları değişiriz ona göre.
Tamam. Sen bunları düşünme Firdevs Sultan. Hem Gül benim arkadaşlarımla takılmama laf etmez ki. Karım bana güvenir.
Ne güzel. İlişkilerde herkesin kendi alanı olmalı Firdevs teyze. Hem karşındakini öyle boğmak olmaz ki. Arada arkadaşlarla dışarı çıkmakta ne var ki?
Sus Selin sus. Sakın Mirza'nın yanında da böyle laflar edeyim deme. Mirza böyle laflardan hiç ama hiç hoşlanmaz. Akıllı ol kızım.
Abim işte. Onun için her şey ya siyah ya beyaz. Griye yer yok hayatında. Selim bizimle geliyor mu?
Evet.
Havaalanından transferle geçecektim ama Firdevs teyze çok ısrar etti. Mirza seni eve bırakır dedi.
Abim böyle emrivakilerden hiç hoşlanmaz.
E ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim o zaman.
Aa yok yok Selin'cim, sen Fırat'a bakma, öyle konuşup duruyor işte. Bir kere sen benim en yakın arkadaşımın kızısın. Ayrıca Mirza seni görür görmez çok etkilenecek eminim. Senden daha güzel, daha iyi gelin adayı mı bulunur canım? Şu güzelliğe baksana, ay maviş maviş maşallah.
Ay Firdevs teyze, demeyin öyle lütfen. Beni çok utandırıyorsunuz.
Öyle öyle kızım öyle.
Allah'ım, sen benim günahlarımı affet. Ne olur. Ben torunuma iyilik yapayım istedim. Ama niyetim o yetimin hakkını yemek değildi. Torunum mutlu olsun istedim ama Leyla da üzülsün istemedim. Ne olur affet. Hay Allah'ım.
Üzülecek ne var ki babaanne?
Ne mi var? Sen herkesin başına nasıl bela açtığının farkında mısın acaba?
O belayı ben değil sen açtın babaanne. Şirketle ilgili anlaşmayı da, Leyla ile ilgili maddeyi de sen ekledin. Unuttun mu?
Anlaşma şartları yerine getirildi babaanne. Sen imza atmamışsın. Ben sözümü tuttum. Leyla Yılmaz'la evlendim. Sıra sende şimdi.
Ben senin o taşlaşmış yüreğin yumuşasın diye evlen istedim. Hani böyle evliliğe adım adım yaklaş, onun sıcaklığını hisset, ailenin nasıl bir şey olduğunu hatırla diye istedim. Sen ne yaptın? Gittin bir günde apar topar kimseye haber vermeden evlendin. İşi çocuk oyuncağına çevirdin.
Bunu sen istedin babaanne. Bana şimdi kızmaya hakkın var mı?
Yok. Tabii senin amacına ulaşmak için kafana koyduğun her şeyi yapacağın aklımdan çıkmış. Sonuçlarını düşünmeyeceğin de aklımdan çıkmış. Senden son bir şey isteyeceğim. Leyla aramızdaki bu anlaşmayı bilmeyecek. Hı?
Nasıl istersen. Herkes için hayırlı olsun. O kız için de ve Leyla için de üzülmene gerek yok. Kardeşini ameliyatı en iyi şekilde yapacağız. Bu mutluluk ona yeter.
Bir tesellim de o. Al şu kalemi, unutma. Mirza, nereye gidiyorsun?
İşe.
Oğlum, Leyla ne olacak? Kız senin nikahlı karın. Gidip alman lazım.
Araç gönderdim. Onu alıp getirecekler. Bence senin asıl endişelenmen gereken annem. Sabahtan beri beni arıyor. Açmadım. Evliliğimden haberi yok. Öğrenince ne yapar tahmin bile edemiyorum. Görüşürüz babaanne. İlaçlarını ihmal etme.
Allah'a emanet ol, tamam?
Yönetim kurulu üyelerine de birer nüsha dağıtın.
Tabii.
Ayrıca İdris Bey'i de çağırın, gelsin.
Emredersiniz.
Efendim Fırat.
Sonunda. Niye açmıyorsun telefonunu?
Çalışıyorum oğlum. Tabii sen bilmezsin. Geldiniz mi?
Arabadayız.
Ver ver.
Abi annem...
Alo Mirza. Neredesin anneciğim? Saatlerdir arıyorum seni. Her şey yolunda mı? İyi misin?
Her şey yolunda, merak etme.
Emin misin? Sesin hiç öyle gelmiyor ama.
Çok çalışıyorum anne. Çok iş var. Babaannemle konuşursunuz.
Ne? İşte misin? Neden çalışıyorsun oğlum? Sen neden evde değilsin? Alo. Mirza!
Kapattı. Babaannemle konuşursun dedi, kapattı telefonu. Kesin bu işin içinde bir şey var, kesin.
Firdevs teyze, Mirza evde değil madem ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim.
Aa Selin'cim, olur mu öyle şey? Şöyle seninle baş başa bir çay kahve içelim. Eğer vaktin olursa akşam yemek de yeriz ha?
Ahmet, Ankara'ya varınca beni şirkete at. Eve geçmeyeyim hiç.
Öyle kafana göre iş yapamazsın. Derhal durdurun inşaatı. Bunu önceden düşünecektin. O raporları da 2 saat içinde masamda istiyorum.
Abi? Yine kimi fırçalıyorsun?
Kimse işini iyi yapmıyor Fırat. Sen evde değil miydin?
Yok, önce sana bir uğrayayım dedim. Zaten annem Selin diye bir kızı peşimize taktı.
Selin mi? Kim o?
Annemin bir arkadaşının kızıymış galiba. Seni tanıştıracak. Hazırlan.
Boşuna enerji israfı.
Kız güzel aslında. Belki hoşuna gider. Bence yemeğe çıkmalısın.
İmkansız. Ben artık evliyim.
Evli misin?